Murat Sevinç, Diken. Abi ne oldu sizin o işler? dokuzuncu eleştiri yazısı. Seçim sonrası eleştiri yazılarında bugün yurttaşın kendisinden gayrı bir umut kaynağı olup olmadığı sorusu bağlamında iğneyi biraz da ait olduğumuzu düşündüğümüz dünyalara batırmayı önereceğim. Malum biz olmadan, insan olmadan, yurttaş olmadan, halk olmadan bir şey olmuyor, olmayacak da. Burada toplumsallığımızın, aidiyetimizin ürünü olan biz hatırlatmasını bir kez daha yapmanın zararı olmaz. Yaşadıklarımızın sorumlularını tespit esnasında çoklukla siyasetçiler hakkında konuşuruz. Garip bir durum değil bu. Yönetim konumundalar, yaşamımıza dair karar veriyorlar. Göz önündeler ve temsili demokrasi şu aşamada onların yerini bütünüyle alabilecek bir başka yol yordam bulamadı. Ancak Türkiye üzerine konuşuyorsak altı yüz milletvekili ve yönetimde şu ya da bu ölçüde etkili olan, hadi bilemediğiniz birkaç bin profesyonelden söz ediyoruz nihayetinde. Bu açıdan siyasetçilere gereğinden çok önem verdiğimiz ve umut bağladığımız sonucuna da milyonlarca insanın aslında yurttaş filan olmadığı, olmasına izin verilmediği sonucuna da varabiliriz. Herkesin kendi camiasına yönelik sorgulaması vardır ya da olur mutlaka. Ayının kırk türküsü var, kırkı da ahlat üzerine. E benim uzun süre dahil yaklaşık yedi yıldır dışında olduğum dünyada akademi. Ancak okuduğunuz genel akademi eleştirisine niyetlenen bir yazı değil. Çok yazdım, herkes yazdı ve yazıyor. Daha da yazılır. Burada yalnızca memleket akademisinin üniversiteden atılan meslektaşlarına yönelik tutumundan ve bunun iktidarın konuya ilişkin siyasetinin sürdürülebilirliğinin katkısından söz etmek istiyorum. Tartışılması gereken çok sayıda diğer boyut zaman içinde başkaca yazıların konusu olabilir. K H K'larla atılmaların iki bin on altı sonbaharında başladığı düşünülürse geçen sürenin yedi yıl olduğunu söylemek mümkün. Benim de dahil olduğum dört yüz kadar ihraç akademisyen ki akademisyen olmayan çok sayıda imzacı da var, barış imzacısı adıyla biliniyor. Cemaat bağlantılı oldukları iddiasıyla atılan akademisyenlerin sayısı beş binin üzerinde. Hukuksal bakımdan aramızda hiçbir fark olmadığını, anayasa ve hukukun genel ilkelerine aykırılığın herkes için geçerli olduğunu bir kez daha hatırlatıp, şimdilik yalnızca dahil olduğum atılanlar grubuna yönelik akademi tutumundan bahsetmek istiyorum. Evet, yerli, milli ve dindarların iktidarınca sorgusuz sualsiz atılmamızın üzerinden yaklaşık yedi yıl geçti. Meslektaşımız Mehmet Fatih Tıraş yaşamına son verdi. yedi yıldır Türkiye'de bir üniversitede çalışmamız yasak.
İlk yıllarda yurt dışına çıkışımız da yasaktı. Soru, özel üniversitelerde de çalışmanız yasak mı? Yanıt, evet, özel üniversitelerde de çalışmamız yasak. Soru, mesela K K T C'de de mi yasak? Yanıt, evet, K K T C'de de yasak. Soru, aa Kıbrıs'ta mı kontrol ediyorlar? Yanıt, çok şekersin. İlkokul çocuğuna anlatır gibi yazmamın gerekçesi bize yedi yıldır yöneltilen soruların düzeyinin bu oluşu. Üstelik aynı insanların düzenli aralıklarla aynı soruları yönelttiğine tanık olmak mümkün. İşte yazının başlığı bu durumla ilgili başlıktan başlayayım. Başlıktaki abi ne oldu sizin o işler sorusu atılan bir akademisyenin belki diğerlerinin de en çok işittiği soru olabilir. Benim öyle yakınımdaki atılmışların da hatta bunun aramızda şaka konusu olduğunu bazen birbirimize sorduğumuzu da söylemeliyim. Diyelim yolda bir yerlerde bir meslektaşla karşılaştınız ve diyelim yaşça biraz küçüğünüz. İlk olmasa da ikinci soru bu oluyor. İki gerekçesi olduğunu tahmin ediyorum. Aslında ilgilenmemekle ve hatta çoktan unutmuş olmakla birlikte sizi görünce hatırlıyor. Ancak süreçle hiç alakadar olmadıklarından oraya bir soru bırakmayı tercih ediyorlar. Ne oldu sizin o işler? Hangi işler? Karşınızdakinin durumunun bildiğiniz ve uzaktan istemediğiniz için ortalama bir yanıt verme ihtiyacı hissediyorsunuz. Ben genellikle vallahi ne olsun mahkeme filan bekliyoruz işte demeyi tercih ediyorum. Bir kısmı ikinci bir soru yöneltiyor. Genellikle döneceksiniz abi ve akıl alır gibi değil, çok büyük haksızlık diyerek bağlıyorlar ayaküstü sohbeti. Unutmadan bir de emeklilik filan olmadı mı? Hadi be, prim günü mü yetmiyor? Fakat bizim bir arkadaş grubu mevcut. Biraz yorumcular ama yapacak bir şey yok. Rastlaşmışsınız bir kez. Kimisi uzatmaktan yana oluyor ne yazık ki. Aslında K H K'ları ve meslektaşlarının atıldığını unutalı çok olmuş ama hazır fırsat bu fırsat diyerek şu anki gelişmeleri öğrenmek istiyor. Muhterem okur, bizlere gelen ve gelmesi muhtemel diğer birkaç soruyu kısaca yanıtlamakta yarar görüyorum. Soru, A Y M bir karar vermişti ama imzaladığınız metin için ifade hürriyeti demedi mi? Yanıt, dedi de pek ciddiye almadı bizim mahkemeler. Burası matrak hakikaten. Konu aynı, imza metni aynı, fiil aynı, ortaya A Y M kararı var ve bazı idare mahkemelerinin A Y M kararını göz önünde bulundurup iade kararı verirken bazı idare mahkemeleri göz önünde bulundurmayıp red kararı veriyor. Türkiye'de yargı hayli zamandır yüreğinin götürdüğü yere gidiyor. Öyle her A Y M kararını bağlayıcı kabul etmiyor.
Soru: peki idari yargıda durum nedir? İmzacı akademisyenler iade ediliyor diye biliyoruz. Yanıt: hayır. İade edilen kadar reddedilen de var. İlgili kamuoyunda yanlış bir izlenim doğdu. Çünkü yalnızca iade edilenler haberleştiriliyor. Ayrıca iade edildikten kısa bir süre sonra istinafta yürütmeyi durdurmayla yeniden görevden alınan meslektaşlarımız olduğu gibi iade edilenlerin büyük bir kısmının dosyası da istinafta bekliyor. Üniversiteler tüm iade kararlarına itiraz ediyor. Neden? Çünkü meslektaşlarından nefret ediyor ve dönmelerini istemiyorlar. Soru: senin dosya kaçıncı idare mahkemesinde? Yanıt: nokta noktada. Benimki hepsi olumlu ya da olumsuz yönde bir karar verdi ama bizimki bekliyor. Birkaç ayda karar verebilecekken yaklaşık bir buçuk yıldır oyalıyorlar. Uzar gider bu sorular ve yanıtları. Yedi yıl önce OHAL ilan edildi, bizim alanımızda listeleme yetkisi üniversite idarelerine verildi. Onlar da kimden nefret ediyorlarsa K H K listesine yazdılar. Bakın hikaye nedenli basit. Hukuk, yargı süreçleri, başvurular vesaire. Bunlar işin yaldızlı eziyet faslı. Malum beklemekten ve bundan kaynaklı hareketsiz bırakmak bir başka söyleyişle insanın bir gün sonrasını belirsiz hale getirmek bir yönetme taktiği. Nasıl yapabildiler bunu? Nasıl yapabiliyorlar? Tanık olunan diğer adaletsizliklerden bir farkı var mı? Herkese nasıl yapıyorlarsa attıkları akademisyenlere de öyle yapabildiler kuşkusuz. Ülkenin yarısı işsiz bırakılsa diğer yarısının umursamayacağının, Türkiye tornasından çıkan ortalamanın yalnızca kendi çıkarıyla meşgul olduğunun, toplum nezdinde adalete bir ilke olarak beş kuruşluk değer vermediğinin ez cümle kumaşın farkındalar. Tek tek insanlarla uğraşıp haksızlık etmenin bir anlamı yok. Bu salt kişilerle, akademisyenlerle ilgili bir açmaz değil. Her kurumda atılan meslektaşları için kaygılanan ve dayanışma sergileyen arkadaşlarımız olduğu gibi umursamayan ya da sevinenler de oldu. Mesele şu ki, hiçbir üniversitenin hiçbir organı meslektaşlarının ifade özgürlüğünü sahiplenen ve onlara yapılana itiraz eden derli toplu bir açıklama yapmadı yedi yıl boyunca. Burada meslektaşları atıldığı için mutlu olan, hatta lehimize verilen A Y M kararlarından sonra imzacı akademisyenler cezaevine girmeyeceği için dertlenip imza metni yayınlayan öğretim üyelerinden vesaire söz etmiyorum. Canları cehenneme. İnsanı üzen, Türkiye'nin aydınlık yüzü, duyarlı kamuoyunun sergilediği duyarsızlık, akademinin bir kurum olarak kendisini var eden ilkeleri böylesine büyük bir iştahla yok sayması. İşte bundandır türlü faşizan uygulamaların sürdürülebilmesinin temel gerekçesi. Unutmak, umursamamak, kulağının üzerine yatmak, bir mesleğin alanın olmazsa olmaz ilkelerini görmezden gelmek. Doğrusu bir ilkeye sahip olmamak.
Ülke ve akademi hakkında gereksiz beklentilere sahip olmadığım yaştayım. Yine de Boğaziçi bir yana, üniversiteler, stadyumda devrim yazanlar dahil çok daha kişilikli davranabilirdi. Davranmadı. Kurullar bir şey söyleyebilir ve bir adım atabilirdi, söylemedi ve atmadı. Fırsat ve mecra bulduğunda mangalda kül bırakmayan meslektaşlarımız şu yedi yıl boyunca bir satır, evet tek satır yazabilirdi. Bir avuç insan haricinde yazmadı. Oysa bizleri değil, kendi dünyalarını, mesleklerini savunacaklardı, savunmadılar. Ola ki şu satırları okuyan akademisyenler varsa çoğu ne düşünür ve der. Merakta kalmayın. Ya abi yedi yıl uzun süre. Canı sıkkın, sinirli biraz. Normal yani. Bir de ben mi dedim o metni imzalayın diye yani. Partilerle değişim olsun, gönüller sevgiyle dolsun filan fıstık. İyi şeyler bunlar tabii. Kim itiraz eder? Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.